Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Baba Piro ile beraber en güçlü savaş alanları oynayacağız. Baba Piro'yu tanımıyorsunuzdur. Benim okul arkadaşım. Baba Piro bayağı bir iyi arkadaştır yani. Onunla arkadaş olmak için tabii Discord sunucusuna ve şey abone Discord sunucusuna katılıp abone olup like atmamız gerekiyor. Bayağı bir güçlüdür kendisi. Ha şey bi li on onu biliyorum onu. Geç. Sen geç. Deneme. Oh, tamam, yaptım. <laughs> Şey, hmm. Dur biraz ona bir emote yapacağım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ya benim karakter böyle değil. Hı, böyle. Aa, böyle de değil ya. Başlayak. Gel buraya Baba Piro. Hı.
<laughs> Oy. Uy. Ya gıcık ya. Bu çocuk tam bir gıcık ama. Onu söyleyeyim size. Şey, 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 gıcık, gıcık çocuk. <laughs> Ya, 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 hayır, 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 olmaz, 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 olmaz. Bu sefer değil. Bu sefer olmaz. Şey, şey, şey. <laughs> Şey. O hayır hayır. Yeter bence, yeter yeter. İkinci defa. Yetmez mi? <laughs> Arkadaşlar, yanlışlıkla büyük ekrana geçtim. Bu çocuktan da kaçılmadığı için. Yani bu çocuk biraz cenaze alınca hırçınlaşıyor.
<laughs> Ya yetmez mi oğlum, yetmez mi? Rastgele tuşlara basıyorum şu an. <laughs> Ya ciddi misin abi, bu oyunun her taktiğini bu çocuk biliyor. Yani bu çocuğa karşılık koyamazsınız kardeşim. Bizim Eymen bile olsa bu çocuğa karşılık koyamaz yani. Ya zıplayacaktım, zıplayacaktım, hadi. Hayır, bu sefer o değil. Boom! Ne? Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Şöyle yan. Şöyle yan. Tamam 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 tamam. Hop. İleri. Şöyle geri. Geri yap. Geri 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 geri. Tamam, kaç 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 kaç. Abi çocuğun canı tam. Benim de biraz can doldurmam lazım. Gıcık çocuk bu. Eh. Eh. Hayır. Ya ne ara? Kardeşim ne ara doldurdun lan sen onu? Ya çocuğun ultileri sonsuz lan. Ne biçim çocuk bu? Bir de asla yenemezsin. Bu çocukla asla karşılaşmayı dilemeyin. Sizi önceden uyarayım. Yoksa şey böyle olmaz böyle. Yani bu çocuk hiç acımıyor size. Üf, gıcık ya. Bum diyor bir de. Şimdi görürsün sen bunu. Bum diyor bir de. Git ya. Ya bir git ya. Seni bir öldüreceğim. Göreceksin. Hırı. Hır. Şurada biraz ultimate kazanım. Şöyle bir adamları falan dövek.
<laughs> Sen kimsin de bana saldırıyorsun? Şurada iki kişi ve <laughs> Adama bir şey olmuyor nedense. Şey yeniden ilk doğuş kalkanı var da bitmeyen kalkan vardı lan adamın az önce. Şey baba. Şey, liderlik tablosunu biraz şöyle. Lan neden herkes benim saldırdığım kişiye saldırıyor? Şey. Bu ya. Hay ben. <laughs> Bir türlü bana vuramazsın. Baba Piro sen de yani hiçbir şekilde bana vuramazsın. Tamam. Tamam. Şöyle biraz daha kovalarsak. Değil mi? Şöyle bunu şeyde deneyeyim. Şöyle bunu bir ittireyim. İttir, ittir, ittir. İttir, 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 ittir. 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 Ya bir Dumi git lütfen. Dumi. Lütfen şöyle. Teşekkürler. Yine mi? Şu kadarcık yaklaşmışım zaten. Bir git. Kardeşim şuraya. Tamam. Artık yapabilirim herhalde. 1, 2, 3 hadi. Yapamadım. Sen yaptırmadın. Öl. Bu kadar basit. Baba Piro bana katıldı ya. Sen kimsin de? Hadi bakalım şöyle. Arkadaşlar şurada bir ultimate doldurup adamlara şöyle bir güzelce ultimate basmak istiyorum. Kimse bakmıyor değil mi? Tamam, ben bu yaklaşımı bir havaya atayım. Şimdi sıkıysa bana saldırın. Şimdi şu adama bir vurayım. <laughs> He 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 he. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmeyelim dermişim. Şu adamı da öl, şu adama bir çakmak atalım. Boom. Tamam, fantastic. Bye.